Yes, şarkılar çalar, jesusfer gelir.
Oho.
Merhaba YouTube, ben jesusfer. Bugün yine yepyeni bir bölümle sizlerleyiz. Şizofren ekibimle birlikte bu oyunu bitirmeye karar verdik. İnşallah bitireceğiz. İnşallah elbet bir gün.
O kadar belli oluyor mu ya? Şizofren olduğumuz.
Belli bence bu oyunu bence akıl sağlığı bırakmıyor. İnsanlar özürlü gibi davranıyormuş bu oyundan sonra.
İzmirli Çaki.
Yani ben normal davranabiliyorum.
Çok doğru.
Ben önce de böyle davranıyordum.
<laughs> Oh yes. Exit diyor. Çıkın abi. Çıkış yani. Bulduk çıkışı.
Excuse me.
Bu kadar basit miydi ya?
Şu takip et.
Mavi ışık nerede?
Dostum iki kişi bir şeye basacak, bir kişi çıkacak gibi sanki böyle.
Hmm, evet bir şu yerdeki şeye buna basacağız.
Follow the bird. Kapı.
Kal burada sen, arkaya dön. Heh.
Bu, bu mu açıldı?
Evet.
Tamam ben gidiyorum.
Biz açtık şu an. Ne orada?
Ben bir hızlı hızlı gidiyorum. Bakıyorum arkadaş. Kapıların hepsine bakayım mı? Amına koyayım canavar var yarram bu ne? Geliyor.
Gel geri gel, geri gel.
<laughs>
Koş koş.
Aç kapıyı kapat kapat kapat.
Kalk.
Kalkın kalkın.
Lan oğlum niye
Lan
Lan kaç.
açıldı?
Ne yapıyorsunuz lan?
geliyor. Geliyor lan.
Nasıl açıldı bir daha?
Göt deliğim kanıyor. Göt deliğim kanıyor.
Kurtulduk.
Yes. Şar şar bak şarkımı söyledim.
Amına kodum. Ne oldu lan?
Şarkımı söyledim. Ve ne oldu biliyor musun?
Aa, lootlarımız yenilendi.
Göt göt
<laughs>
Oha, lootlarımız yenilendi.
deliğimin kanadını söyledim, bıraktı bizi. Bir daha basın abi, ben bir daha bakayım.
<clears throat> Ama sonradan kapıdan gelmesi çok saçma biz buradan kalkınca.
Mavi ışık var mıdır abi?
Hı-hı.
Yine geliyor. Kapat kapat kapat.
Kalkın kalkın. Ay ge- geri gelmedi.
Lan aç lan! Oğlum sizi ya amına koyayım ya.
Neydi o?
E kapat dedin.
Ya amına koyayım ya.
Oha, o nasıl bir şey lan?
Kapat dedin kapat dedin.
Sıkıştı.
Ben e, bağırmaya başladım anda, tamam mı arkadaşlar?
Çak enerjiyi.
Yok kapı hep açık kalacak işte.
Kapı açtım bir tane.
Aa, diğer kapı açıldı, tamam.
Buradaki açıldı.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden. Bak kapatmayın şunu amına koyayım ya.
Ben yapmadım.
Taşak mı geçiyorsunuz?
Gel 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 gel.
Ya sikerim böyle şey ha. Vallahi taşak mı geçiyorsunuz amına koyayım?
Tamam, bir daha başlat. Ferdi girdiği anda buradan kalkalım. Dediği gibi.
Geliyorum. Ben kapat.
Koş.
E kapat dedin.
Ama bak. Yapacak bir şey yok.
Devam et, koş.
Ha öldü.
Ha bu arada aynı yere çıkacağız. Hatırlıyor musun Cansel? En son biz ölürken kapıda ki şeyler vardı. Tahtalar. Ferdi işte o testereli onu kesecek, oradan
Ha evet.
Tamam.
çıkacağız.
Tamam hadi gidelim.
Ha tamam o zaman buradan gidelim gel.
Aynen.
Hadi.
Aynen.
Gittim.
Testereli hazır ol. Önde ol.
Ben de seslerim.
Gel sağda arkada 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 burada burada.
Tamam koş. Arkaya geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Burada burada.
Tamam kes burayı.
Geliyorum hadi.
Geliyor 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 geliyor.
Hadi kır artık ya.
Kes orayı, kes orayı. Hadi aç kapıyı, aç kapıyı. Aç.
Açtım kapıyı.
Devam et dümdüz.
Kaç şuradan.
Kapılara dikkat. Sağ sol, sağ sol.
Lan lan canavar beni bıraktı sizi kovalıyor lan ben burada kaldım.
Ah beni yakaladı.
Amına koyayım sık.
Yo yo yedi beni, ömrümden deli deli, yıllanmış.
Öldüyseniz beni izleseniz de beni bırakmayın.
Ağzını ağız.
Lan canavar beni bıraktı işte.
A a.
Sen kapıyı kapat. Kapıyı kapat arkadan.
Böyle diyor amına koyayım. Müzikten mi geliyor acaba? Oy.
Tamam.
Ah sıkıştım. Bak orada.
Delikten aşağı atladım hadi.
Aa delik var, delik var evet. Gel deliğe.
Atladım. Bu da aşağı bir yer attı.
Öldüm ben. Öldüm.
Sıkıştım lan. İyiydi ben.
Yine aynı yere attı beni.
Buradan değil bence.
Hey!
Buradan değil.
Hey!
Burada bir
Hey dostum.
Bir kat aşağıda.
kapı kana... Ha gir önüne dümdüz git.
Hmm.
Git.
Dostum. <laughs> Hey dostum. Mark, Mark'ın Zuckerberg'in. Ne oluyor lan burada? Saçma sapan konuş.
Bak bak arkanda mavi ışık var.
Sol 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 sol.
Geri git geri git. Geri. Ah, çok geç artık.
Tamam döngü var. Nerede o farklı yere gideceksin.
Döngüdeyiz arkadaşlar.
Sola mı bir yere? Düz git. Oha. Ha çıktı lan. Helal lan. Aha mavi kapı işte.
Arka...
Gir gir.
Arkadaşlar.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Helal.
Şu zeka var ya.
Yani asansöre bineceğiz o zaman, yapacak bir şey yok.
Bilelim asansör Cansın dediği gibi. Var mı şifresi mi?
Aa badem suyuyla telsiz varmış. Aldım.
Nerede telsiz var hani?
Aldım, bir tane vardı.
Ha.
Aşağı mı yukarı mı?
Abi kafayı yedirtecek yine bize.
Burası şeye de benziyor. Otel odalarında bu amcıktan kaçıyorduk ya.
Evet.
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Orası orası orası.
Oha oha yaratık var yaratık var.
Camda.
Nerede?
Dışarıda ama.
Camda yaratık var bak. Bakıyor. Perde de açık.
Hani?
Perde açıldı. Daha demin geldi.
Dur bakayım. Aa bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Perdeyi açıp içeri bak.
Geliyor canavar kapıda kapıda. Geldi koridorda seni öldürecek.
Ay.
Kaç.
Onun o ne lan?
O neydi lan?
Öldüm. O ne oğlum?
Oğlum, gergedan mı?
Çıkmayacağım. Çıkacaksın Allah.
Biz mi aldık?
Bak beni izle, yaratığı gördün mü? Ananı sikeyim, beni camdan aldı. Ne yapıyorsun amına koydum?
Seni aldığını gördüm.
Çocuğum.
Fener bu.
Odalara bakıp asansöre televizyonu koyup buraya getireceğiz, dizeceğiz. Bu. Muhabbet bu.
Okey okey alright alright. Kim?
Şu yönlendirin lan beni amına koyayım. Göremiyorum önümü.
Ha, biraz şey yap.
Tamam, gel düz gel.
Aynen çıktı, çıktın şu anda.
Sağdan gel sağdan.
Doğru mu?
Doğru doğru gel.
Gel gel.
Çıktın.
Önümü göremiyorum onu.
E, elektrikli yere sokacaksın diyor ama yalan mı?
Tamam.
Yalan.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış.
Aynen.
Tam koydu oraya.
Direkt buraya koy televizyonu.
Ha, koydu tamam direkt.
Televizyon izleteceğiz biz insanlara. Hadi gelin.
<clears throat>
Bomboş adamsın amına koyayım. Kur'an çarpsın.
Ben ne bakıyorum? Orospu çocuğu neye bakıyorsun? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Orospu çocuğu.
Beni aldı mesela, evin ortasından aldı ama.
Aman koyayım piçi.
Ananı bacını sikim. Bir kere geldim lan yemeğe, bir kere. Haydi çocuklar. Haydi koşturun. Haydi çaybaşı.
Götür oraya, hop bitti. Ne oldu? This way diyordu orada bir şeyde. Bak bir tane şey açıldı. Kapı açıldı. This way diyor. Nereye gideceğini atlayacağım mı diyor. Hayır. Ananı atla lan aşağı. Ne oldu? Aa siktir, öyleymiş mi? Gençler kurtardı.
Oh be.
Cansel kurtardı lan bizi.
Oturdunuz mu?
Oturdu oturdu.
Evet.
Evet.
Bas.
Kim sürüyor?
Ben.
Aa.
Yallah şoför, yallah billah şoför.
Aa,
Çek bakayım, çek.
Çek bebeksi tenimi.
Çek yürekleri.
Sol tarafınızda.
Çek. Tamam bak okey.
Açtım.
Amına koyduk, anladım muhabbeti.
Nasıl?
Tamam dediğim gibi yaptık işte.
Neydi mantık anlamadım ben. Dinleyemedim.
Tamam, üçü o aldı, üçü ben aldım. Açtık.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kral.
Arkadaşlar, arkadaşlarım gittiğine göre ben de gidiyorum. O kadar mesaim var ama gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Benim
Dört tane bana sap. Canavar burada arkadaşlar. Peşimde. Suya atlayayım ben ya.
Peşimdeler peşimde mi?
Ya hep biri ölüyor bak, canavar diyorum. Kim o ölen?
Ben artık yaşamak
Ha vanalar var lan.
<laughs> Var mı var mı?
istemiyorum.
Niye sen direkt ölüyorsun oğlum?
Beni de öldürdü amına koyayım. Suya girdi.
Ben artık yaşamak istemiyorum.
kaç tane kaldı?
Ama bu LoL'deki çok yete benziyor lan.
Total dört tane. Canavar önümde benim şu an.
Tamam.
Canavar takmıyor şu an.
Bir tane yaptım.
Beni takmıyor. Gel lan buraya orospu çocuğu.
Yakında git yakında.
Niye beni takmıyor bu arada?
Koş üstüne koş üstüne.
Hayret, hayret mi oldum lan? Enerjim bitecek sonra.
Solunda vana var Ferdi, arkanda vana var.
Ana var da adam da var burada.
Tamam git aç, bir şey olmaz. Gelmez sana. Koş aç.
Bak dişleri bembeyaz.
Ha geliyor.
Suya da suya da.
<laughs>
Bende can var can sen sen rahat takıl.
Ya çok sinirlendi şu an.
Ağza bak. At ağzına amına.
Yaptın mı bunu? Bunu yapmamışsın.
Ben, ben hiçbir şey yapmadım. Sen yap, ben canavara ölüyorum. Canavar geliyor. Kilimi yiyor. Canavar çikolata vereceğim. Gel lan sana. Orospusun lan sen.
Vış vış kayıkçı.
Kayıkçı.
Kayıkçının küreği. Akşama yarrak böreği.
Oh yeah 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 yeah. Pat pat pat.
Sana yüzüyor taklidi yapayım mı?
<laughs> Yap bakayım hadi.
<laughs> Çok güzel yüzüyorsun lan. Evet arkadaşlar, yüzüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bu bölümün sonuna geldik. Güzel bir havuzlu bölüm, bol sulu bölüm. Suyu kaldırdık ettik, suyu pompaladık. Kanala abone olup like atmazsanız hepinizi pompalarım. Lütfen kanala abone olun ve like atın. Seviyorum sizleri. Dikkat edin kendinize. Her şeyin başı su. Hadi bay.